Geç geldiğim için kusura bakmayın.
Şöyle söyleyeyim, Kayseri gerçekten tüm Türkiye böyleydi, yalnız Kayseri değil.
Hı hı.
Bu olay, demin başta da söyledim, bu artık bir halk hareketine dönüşmüştür. Yani Arap Baharı'nda Mısır'daki Tahrir Meydanı'na nasıl gösteriyordu televizyonlarımız, gazetelerimiz? Maalesef ilk gün hatırlayın, sizler daha iyi hatırlarsınız. Bizim televizyonlarımız bu hareketlerin hiçbirini vermedi. Ancak daha sonra hareket büyüyünce, gerçekten halk hareketi olunca, bakın bu harekete önderlik eden bir kimse yok. Herhangi bir siyasi grup da yok.
Ama Sayın Bakan'ın bir açıklaması var. Marjinal grup bu grup diyor.
Şimdi şöyle söyleyeyim. İstanbul'da toplanan 100 bin kişi marjinal grupsa hiçbir diyeceğim yok.
Keza Sadık Yakut da aynı şeyi söylüyor.
Evet. Yani Kayseri'de 10 bin kişi, 10 bin kişi toplandı. Eğer 10 bin kişi marjinalse biz bu marjinalliği kabul ediyoruz.
Evet.
Yani ve buradaki kullanılan orantısız güç tüm Türkiye'de olduğu gibi Kayseri'de de kullanılmıştır ve yaralılar var, olmuştur.
Hı hı.
Bakın Türkiye çapında 939 kişi gözaltına alınıyor.
Hı hı.
200 tanesi Kayseri'de. 939'un 200 tanesi Kayseri'de gözaltına alındı ve bu orantısız güç kullanımı illere göre değil tabii.
Evet.
Bu genel bir anlayışın ifadesi olarak görüyorum.
Hı hı.
Yani hükümette böyle bir anlayış var. Yani ben sen ne yaparsan yap, polisimle, tüm güvenlik güçlerimle seni bastırırım, seni yok ederim. Ve demokrasi anlayışından gelen o sakatlık maalesef bugünkü geldiğimiz nokta budur. Ve orantısız güç de bunun için kullanılıyor. Ama korkunun da ecele bir faydası yok. Halkın karşısında hiç kimsenin duramaz. Hiçbir güç de duramamıştır. Bakın ne diktatörler yıkıldı, neler oldu.
Evet.
Hep beraber bu Arap Baharı denilen olayda bunların hepsini izledik. Evet, Taksim'de Tahrir Meydanı oldu. Hala orada devam ediyor. Bu anlamda iktidarı tekrar uyarıyoruz. Bu orantısız güç kullanımı konusunda insanlara yapılan bu zulümdür, işkencedir. Bundan vazgeçmelerini istiyoruz ve öyle zannediyorum ki hiçbir halk hareketi de hiçbir devlet baskısından geri kalmamıştır ve onlar aşıp geçmiştir diyorum ve demokrasimizin de artık yavaş yavaş böyle gelişeceğine inanıyoruz. Hem poliste ve halkımızda var bu duyarlılık. O demokratik teamüller maalesef poliste gelişmiyor. Polis kendisini vatan kurtaran aslan gibi görüyor. Şimdi öbür karşısındakini de sanki vatan haini gibi görüyor. Yani biz polisin bu tutumundan vazgeçmesini istiyoruz. Herkes bu ülkenin yurttaşı, vatandaşı ve herkes ülkesini çok seviyor.
Evet. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.